Bu iktidarın elinden kurtulmak için halk olarak ilk önce yeni yetişen çocuklara, okuyan öğrencilere sahip çıkacağız. Onların bütün dertlerini çözmeye çalışacağız. Bu ülke bu şekilde düzelir. Cumhuriyetin ilkelerini tanımayan, Cumhuriyeti bilmeyenin o makamda, koltukta yeri olmaması lazım. Bu halk
Kur'an'ı Türkçe'ye çevirten Atatürk.
Kardeşim, Kur'an'ı da şimdi Kur'an ibadet farklı bir şey. Senin özün farklı.
İbadet farklı bir şey değil. Allah'ın emri Kur'an'ın anayasa olması, adaletin ayetlere göre sağlanmasıdır.
Senin ibadet. Ya şimdi ayeti yazan sen misin?
Allah göndermiş.
Şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Pardon bak şu.
Dur bir şey soracağım sadece. Sübhaneke'yi biliyor musun abi?
Sübhaneke tabii.
Evet. Bir oku bir Sübhaneke'yi, bir şey soracağım sana.
Sübhane Rabbike niye okuyayım ben?
Sübhaneke bir şey soracağım da Sübhaneke'yi bir okur musun?
Sor sen oku.
Yok, bir Sübhaneke'yi bir oku.
Ya.
Dur dur abi.
Kardeşim bu iş.
Bir saniye. Sübhaneke'yi bir okur musun abi?
Ay niye okuyayım ama sen?
Bir şey soracağım da ondan. Bir oku abi.
Beş vakit namaz kılıyorum ben.
Tamam abi, Sübhaneke'yi bir okur musun?
Ortaya bir laf Fatiha okuyacağım.
Ha?
Ortaya bir laf Fatiha okuyacağım.
Şimdi dedin ki evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malik.
Fatiha demedik abi.
Ya.
Sübhaneke.
Sübhane Rabbike Rabbil immeti.
Abi Sübhaneke.
Sübhane Rabbike Rabbil immeti yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Abicim Sübhaneke, Sübhaneke.